Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok fazla yoğun olduğum için biraz ara verdim video işine. İnşallah bundan sonra elimden geldiğince değişik modeller çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün Reyyan'ın çok güzel desenli bir yazmasına boncuksuz, pulsuz, sıralı harika bir model anlatımını yapacağım inşallah. Hem modelimiz çok kolay hanımlar, hem de böyle desenli yazmalara, çıtı pıtı sıralı oya sevenler için çok ideal bir model olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde böyle aklımda birkaç model var. Bunları sırasıyla sizlere çekmeye çalışacağım. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Modellerimin yakın çekimini Facebook sayfam Marifetli Kankiler, Instagram hesabım yine Marifetli Kankiler sayfalarımdan bana çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir hatam, bir kusurum olursa şimdiden af diliyorum sizlerden arkadaşlar. Elimden geldiğince videomu anlatmaya çalışacağım. Yazmam Reyyan'ın çok güzel bir desenli yazmasıdır. İçinde bulunan renklerden kullanacağım. Ana yazmamızın ana zemini böyle tam net krem de değil, böyle kırık krem gibi düşünün. İçinde kullanmış olduğum ana rengindeki ip çok uyumlu ama içinde maalesef ki ip numarası yok. Önceden almış olduğum 100 gramlık iplerimden vardı. Burada içinde şöyle gördüğünüz gibi renk tonumuz hanımlar pişmiş ayva renk tonu. İpimiz de 111 numaralı, şöyle göstereyim hanımlar. Çok güzel bir uyuma sahip 111 numaralı ipi kullandım. Şimdi yazmamızın tığlamasına şöyle desende bir göstermek istiyorum sizler hanımlar. Şöyle bakın. Desenim de bu şekilde. Çok güzel bir deseni var yazmamızın. Şöyle içinde şu rengim de mevcut. Şu pişmiş ayva rengini kullandım. Desenli yazmaları, düz yazmaları yapabileceğiniz çıtı pıtı çok güzel bir model başlayacağım sizlere. Modelimizi hep beraber başlayalım arkadaşlar. Modelimizin altını yaparken şöyle iki zincirle tığlama hazırladım. Gördüğünüz gibi çok sık da değil, çok seyrek de değil. Normal bir ayarda yapılmış iki zincirle tığlama yaptım. Bu modelimizde köşe detayı çok önemli. Köşesinde nasıl yapmanız gerektiğini de videoda bahsedeceğim. Köşe kısmından başlamayacağım ama sizlere videonun örerken nasıl olması gerektiğini bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. 21 numaralı tulip tığ kullanıyorum. Şöyle ipimi bir tur çevirip hemen sabitleyeyim. Bir zincir daha çektim. İpimi bu şekilde sabitledim. 2 tane mil üstü aldım. Başlayacak olduğum yerden şu şekilde giriş yapıyorum. Bakın 2 2 2. İlmeği 2 ilmek alıyorum ama çok fazla uzatmıyorum hanımlar. Şöyle umarım net gözüküyordur. Biraz ışık vuruyor.
2 zincir çektim. Tekrar 2 tane mil üstü alıyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum. 2 2 2. Şöyle 2 tane ilmeği oluşturdum. Burada hiç zincir çekmeden çok büyük olmayacak ve arayı gerdirmeyecek şekilde bir örümcek yapıyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde bir örümcek yaptım. Tekrar 2 mil üstü oluşturdum. 1 2. 3. tığ battıdan giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Gördüğünüz gibi ilmeğimi hiç uzatmıyorum. 2 tane zincir çektim. Tekrar 2 mil üstü aldım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi tamamladım. İlmeği tamamladıktan sonra zincir çekmiyorum. Direkt örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok büyük olmasın hanımlar. Bu oya çok sık olursa marullanmaya meyilli olabiliyor. Ama bu seyreklik çok ideal oldu. 2 mil üstü aldım. 2 tığ battısı atlıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2. 2 zincir çektim. Tekrar 2 mil üstü alıyorum. 2, 2, 2 devam ediyorum. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçiş yapıyorum. Yazmanın kendi rengiyle tığladım. Arada içindeki rengini kullandım. Bu renk kombinlerini kendiniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde hanımlar. Buranın zemini bu şekilde. Bu köşe kısmını yaparken de köşenizin gerdirmemesi için bu ilk sırada önlem almanız gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Hemen onu da bahsedeyim. Bakın bu şekilde 2 2 atladık normal yazmayı yaparken. Köşeye geldiğimizde kesinlikle 3 4 mesela şöyle 4 yerinde belki de sık olsun köşe olduğunca gerdirmesin. Bir tığ battısı atlayalım köşeyi dönerken hanımlar. 2 tane atlamıyoruz köşeyi dönerken. 3 veya 4 noktada tek tığ battı atlarsak köşemiz gerdirmez. O işlemi de ilk sırasında yapmanız gerekir. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Modelimiz 3 sıradan oluşuyor ama çok hızlı gidiyor. Kesinlikle ağır giden bir model değil. Yine ikinci ipimi de bu şekilde ipime tığıma sabitledim. 2 mil üstü aldım. Şuradan ilmeğin arasından giriş yaptım. 2 2 2 kapattım. 2 zincir çekiyorum. 2 mil üstü alıyorum. 2 2 2 kapattım. Sonra örümcek yaptım. Şöyle bakın, örümcek yaptım. 2 mil üstü aldım. Bu aradan giriş yapıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2. 2 zincir çektim. 2 mil üstü aldım. Önce 2, sonra 2, 2. Bu şekilde ikinci sıramızda aynı sistem devam ediyor.
Yine örümceklerimizi gerdirme aşamasına göre tutalım hanımlar. Baktık gerdiriyor, büyütüyoruz. Baktık gerdirmiyor, selpes duruyor, örümceği küçültüyoruz. Yani ilk oya yapmaya alışan, hani öğrenenler bile bu modeli yapabilir. 2 2 2. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bir de modelimize çok ip yiyen de bir model değil. Sıralı da bir model. Çıtı pıtı oyaları ben çok seviyorum ve sıralı oyaları, çıtı pıtı benim favorim yani. Motifli oyaları kesinlikle hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramızda hanımlar bakın bu şekilde gidiyor. Model bu şekilde. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen son kısmı da göstereceğim. Ondan sonra da ütülenmiş ve ilerlemiş halini videonun sonunda göreceksiniz hanımlar. Şimdi hemen son kısmına geçelim. Modelimizin son kısmını da yine pişmiş ayva rengiyle devam ettiriyorum. Şimdi son kısma geldiğimizde mil üstü almıyoruz hanımlar. İpimi bu şekilde tığıma sabitledim. Şu aradan giriş yapıyorum. Bakın aradan giriş yaptım ilmekli. Bir mil üstü aldım. Aynı yerden batıyorum. 2 2 kapattım. Gördüğünüz gibi uzatmadım. 1 2 3, pardon. Tığım da hep kurtuluyor nedense. Herhalde beni yenile diyor. 5 tane zinciri çektim. Bakın ilmek yaptım ya. Şurada ilmeksiz battım önce. Sonra ilmekli yaptım. Bu aradan buraya pimpirik yapacağız hanımlar. Çok uzatmadık. 2, 3, 4. İlk başında belirgin olsun diye 5, ikincisinde 4 tane yapıyoruz pimpiriklerimizde. 1, 2, 3, 4 ve yine oradan hemen bakın şuradaki ilmeğin içini doldurdum. 3 tane pimpiri yaptıktan sonra bu kibar bir oya olduğu için fazla dolgu yapıp oyamızı kabalaştırmıyoruz hanımlar. Kibar bir şekilde devam etsin. Örümceğimi yaptım. Bakın ilk ilmeğimi yaptıktan sonra örümceğimi yaptım buradan ve şeyin arasından battım. Bir mil üstü aldım. Buradan bakın 2 2 2 defa da ilmeği kapattım. Şöyle. 1 2 3 4 4 5 tane zincir çektim. Bu yapmış olduğum ilmeğin arasından bakın şu şekilde, umarım net gözüküyordur hanımlar. Giriş yaptım, pimpiri oluşturdum. 4 zincir çektim, yine aynı yerden 4 zincir çektim. Yine aynı yerden bunu buraya sabitliyorum. 3 tane olduktan sonra minik bir örümcek yapıyoruz. Şöyle örümceğimi yaptım, yandakine geçtim.
Şu an model kendini gösterdi zaten. Gerçekten çok şeker, ütüsü kolay, duruşu çok güzel. Kesinlikle denemelisiniz hanımlar. Şimdi bunu da yapayım. İpler birbirine karıştı. Çünkü video sonunda ben bunu kırmadan devam ettirip ve size biraz ütüleyip göstermek istiyorum hanımlar. Bu model yıllar önce yapılan bir model aslında. Ben bunu yıllar önce çok yaptım. Dışarıya çevireme yapıyordum o zamanlar. Çok sipariş alıyordum bu modelden. Umarım sizler de bol siparişler yaparsınız bu modelden. 5 tane zincir çektim. Yine bu araya doldurgumuzu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. 2, 3, 4 zincir çektim. Bu araya battım. Ve sonra hanımlar ne yapıyoruz? Örümcek yapıyoruz. Diğer ilmeğimize geçiş yapıyoruz buradan. Kesinlikle hepsini aynı anda götürmeyin. Ben size göstermek amaçlı burada bunu bu şekilde çektim ama önce bir sırasını yaparsınız. Sonra ikinci sırasını, sonra devamında bu şekilde ilerlersiniz. Ütüsü çok kolay. Kalıp gibi de duruyor, sıralı bir oya. Hemen sizlere biraz ilerletip kamera arkasında ütülenmiş haliyle göstermek istiyorum. Hanımlar ben bunu tabii ki kamera arkasında şöyle gördüğünüz gibi uyum da şahane oldu. İlerlettim, ütüledim. Ütü yaparken üstüne kesinlikle bez kullanmıyorum. Harika bir duruşa sahip. Çok kibar duruyor. Arka yüzünde şöyle görebilirsiniz. Ön yüzünü de. Bu oyanın özelliği biraz tam böyle dik durmaz hanımlar. Biraz yatay yatay durur. Bundan fazla sık yaparsanız marullanma yapar. Şu an ben bu videoyu çekerken size mesela daha iri ve daha geniş gözükebilir. Çünkü ben kamera net gözükmesi için ekranı büyütüyorum hanımlar. İnanın yakından çok daha kibar bir model. Ekran derler ya, hep iri gösterir. <laughs> Gerçekten de iri gösteriyor yani. Yakından inanın çok çok kibar bir model, sıralı bir model, çok da kolay bir model. Ben yeni oya öğreniyorum, kolay oyalar istiyorum diyen hanımlar için tam ideal bir model olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi hanımlar, her oyada olduğu gibi özellikle sıralı oyalarda köşe detayı çok önemlidir. Köşe detayını da zaten videonun içinde nasıl yapmanız gerektiğini sizlere bahsettim. İlk sırasında o detayı yaptığınızda köşeniz kesinlikle gerdirmeyecektir. Oyanız çok şık olacaktır. Bu model genellikle desenli yazmalarda spor desenler vardır. Böyle güllü güllü değil de spor hani yazmalar. Ben o tarz desenli yazmaları çok daha seviyorum. Bu tarz yazmaları yapabileceğiniz çok güzel bir model ama ben düz yazma seviyorum diyenler düz yazmaya da renk kombinlerini yapıp harika bir uyumla örebilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.